Değerli arkadaşlar tekrardan merhabalar. Yine çok zor olmayan kolay hoş bir soruyla birlikteyiz. Haydi sorumuza bir bakalım, sonra çözümüne geçelim. A, B ve C birer rakam olmak üzere ondalık sayılarda A virgül B ile C virgül AB'nin toplamı 9,18 eşitmiş. Buna göre bize A, B, C toplamını soruyor. Gayet kolay bir soru değerli arkadaşlar. Şimdi A virgül B dediğinde ne yazacağım? Ben sayının tamamı AB değil mi? Bölü, virgülden sonra tek bir sayı geldiği için AB bölü 10 şeklinde yazacağım. Rasyonele çeviriyorum yani bu sayıları. C virgül AB'de nasıl yazılacak? Sayının tamamı CAB bölü virgülden sonra iki sayı olduğu için bölü 100 dedim. Eşittir. Ne eşitliyorum? 918 bölü 100'e. O zaman ne yapalım? Hemen şurada payda eşitlersem, mesela şurayı 10 ile genişletirsem 10 çarpı AB geldi. Yani her bir paydayı eşitlemiş oluyoruz değil mi? Bu şekilde. CAB'yi toplayacağım. Bakın burada bir tane AB vardır. Artı bir de ne var? 100 tane de C var değil mi? 100C. Neye eşit? 918'e eşit. 10 tane AB ile bir tane AB'yi toplarsam burası 11 tane AB geldi. 11 çarpı AB artı 100C eşittir 918 dedik değil mi? Bundan sonra yapacağımız ise sadece değer vermek olacak. Mesela C'ye ben 9 versem geriye 18 kalacak değil mi? 900 gelecek 18. Ama o 18 11'e bölünür mü? Bölünmez. Buna göre de tabii ki dikkatli olmam gerekiyor. Şimdi mesela C'ye 9 verdiğimde 18 geldi. Artan kısmın bir kere 11 ile tam bölünebilmesi gerekiyor. Şimdi mesela bakın şurada yazalım. 18 olmadı değil mi? Sonra ne olacaktır? 118, 218, 318, 418, bunlara bakmam gerekiyor. Bir kere 18 zaten olmaz. Bakın 11 ile bölünebilmede kuralımız birler basamağından başlayarak ne yapacağız? Artı eksi artı şeklinde. Mesela 8'e 1'i topladım. 9, 2 çıkarttım 7. 11'e tam bölünmez bu sayı. Hem bunları da hatırlamış oluruz. Artı eksi artı yazdım. 8'de 2'yi topladım. 10, 1 çıkarttım 9. Yine bölünmez. Artı eksi artı yazdım. 8'de 3'ü topladım. 11'i 1 çıkarttım. 10 yine bölünmez. Artı eksi artı yazdım. 8'de 4'ü topladım. 12, 1 çıkarttım. 11. O zaman 418 11'e tam bölünür arkadaşlar. Tabii ben bu görün diye, hatırlayalım diye bunları tek tek yazdım. Biz biraz daha ne yapacağız soruları çözerken ya da sınavda karşımıza geldiğinde biraz daha pratik böyle hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Tamam mıdır? Şimdi 418 kalacak şekilde o zaman C'ye ben 5 derim.
Çünkü 500 olacak burası. 918'den 500 çıkartırsam 418 kalacak. 418'de biliyorum ki neye bölünüyor? 11'e tam bölünüyor. Bölelim hemen, ne geliyor? 3 defa desem 33, kalan 8, 88 oldu. 38 mi oldu burası? AB sayısı 38. Yani A 3'e, B de 8'e eşit. A eşittir 3, B eşittir 8, C de kaça eşit? 5'e eşit. O zaman artık çözümümüzü yapalım. 3 artı 8 artı 5. Şurada yazayım hemen. Ne geliyor bu toplamda? 16 geliyor. Yani cevabımız D şıkkı olacaktı değerli arkadaşlar. Sonraki sorularda görüşmek üzere. Takipte kalmayı ve lütfen videoları beğenmeyi unutmayın.